Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Uzunca bir aradan sonra yeniden kavuştuk. Bu arada kartlarımı karıştırırken çok kısacık konuşayım. Çok vaktinizi almak istemiyorum giriş konuşmalarıyla. Uzunca bir dönem geçti aradan. Yeni düzen değişikliği, şehir dışına taşınma, işle ilgili gelişmeler derken kısacası bu zorunlu arayı vermek durumunda kaldık. Ama şimdi yeniden birlikteyiz. Evet, şimdi hemen kartlarımı açalım ve genel açılımda bakalım neler çıkacak. İki kart geldi. Bu iki kartı da buraya koymak istiyorum. Açmış bulundum. Fark etmez gerçi, sıkıntı yok. Şu videoda buraları hızlandırayım istiyorum ama o zaman da az video çekiliyor. Çünkü bu edit kısmı gerçekten hani yorucu oluyor. Onu beklemek gerekiyor. Sonra onu kaydet. Sonra yükle. Telefonda bayağı bir zaman kaybı. Evet, hemen Katina destemizi de alalım. Evet. Bu arada nasılsınız sevgili arkadaşlarım? Hayatınızda neler değişti, <laughs> neler gelişti? Ah, keşke imkan olsa da bireysel olarak sohbet edebilsek. Çok mutlu olurdum. Bazı insanlar çok şey yapmıyor ya, biliyorsunuz, hani hoşlanmıyor böyle şeylerden. Ama ben severim. İnsan değerlidir. Kim olursa olsun, nereden, hangi mevkiden olduğunun hiçbir önemi yok. Herkes çok değerlidir benim nazarımda. Hemen şunları bir açalım arkadaşlarım. Evet. Bakalım. Anlayışınıza sığınıyorum. Malum bir süredir hiç böyle videolar çekmemiştik. Umarım sizi de mutlu eder hani bu videolar.
Bakalım neler varmış, neler yaşanıyor. Duygu dünyamızda neler varmış. İlişki neredeymiş, karşımızdaki insan neler düşünüyormuş. Ne bekleyelim, ne beklemeyelim, nasıl hareket edelim, etmeyelim. Bir görelim bakalım. Evet, şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Öncelikle bir kupa prensi çıktı burada. Yani heyecanı güzel bir erkekten bahsediyoruz. Sevgi dolu, size sevgiyle, şefkatle bakan bir karşı taraftan bahsediyoruz. Belki eşiniz, belki partneriniz, belki hoşlandığınız, belki ilgi duyduğunuz biri bu. Yani güzel biri, onu söyleyebilirim. Bir saniye bakalım. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi sizinle ilgili burada bir küçük bir pürüz var sevgili arkadaşlarım. Karşı partnerimizle alakalı bir sorunumuz yok. Öncelikle onu söyleyebilirim. Onunla alakalı sevgi ve şefkat konusunda, ilgi konusunda belirgin, sizi düşündüğü zamanlar var. Bunu söyleyebiliriz. Ancak hayatında bir şeyler var kısacası. Onu biraz düşündüren, belki aradaki bir engel olabileceğini düşündüğü, bu ilişkiye mani teşkil eder mi diye hani biraz tereddütte kaldığı bazı durumlar var. Şimdi burada özellikle böyle iyi niyetli olmayan bazı insanlar vardır, bilirsiniz etrafımızda. Bazı insanlar etrafındaki, çevresindeki insanların çok mutlu olmasını istemezler yani. Hani burada bir başka birinin bir hamlesini, bir hareketini görme ihtimaliniz olabilir. Bakın bunu unutmayın. Özellikle ilişkinize yönelik sabote edici, yanıltıcı ya da sizi yanlış yönlendiren ya da bir sözüyle sizi hani manipüle edebilecek durumlar yaratabilir birinin varlığından bahsediyor kartlarımız, özellikle Katina kartımız arkadaşım. Şimdi Asa Prensi burada yine kartımız da önümüzde. Şimdi bu özellikle hani yeni bir başlangıcı bizim için ifade eder. Şimdi burada siz bir uyanış yaşayacaksınız, bir sıçrama yaşayacaksınız. Şimdi bu karşılaştığınız olumsuzluk içeren hani başka birinin varlığından bahsettik ya, bu manipülasyona yol açabilecek, sizi yanıltabilecek sizi olumsuz etkileyebilecek daha doğrusu bir sözüyle. Hani bu kişinin Sonuçları gerçekten de hani çok tahmin edebileceğiniz ötesinde size zarar verebilir. O yüzden siz burada bir sıçrama, bir uyanış yaşayacağınızı görüyorum ben kartlara baktığımda. O yüzden bence güzel bir şey. Yani sağlam bir kişilik olduğunuz için buradaki uyanışı hemen fark edeceksiniz. Ve müdahale edeceksiniz. Bu güzel bir şey. Kupa üçlüsü, bakın mutluluğunuzu paylaşmayı çok seven birisiniz siz genel olarak. Çünkü neden biliyor musunuz? Karşınızdaki insan iyi bir insan, onu söyleyebilirim. Yani zeki bir insan, sağlam bir partner diyebilirim. Eğer bu ki burada ağırlıklı olarak bir eş görüntüsü var. Yani iyi bir eşi temsil eder bu katina kartımızda geldiğimizde. Zümrüt hükümdarı kartı geldi. Erildir maneviyat cinsi. Dolayısıyla burada eğer aşıksanız, gerçekten de seviyorsanız ve değer veriyorsanız onunla önce arkadaş olmanız gerekecek. Onu kazanmak için arkadaş olmanız şart. Yani bir şeyleri paylaşmanız, sadece hani rutinde bir şeyleri gerekliliğini yerine getirmek değil ama gerçek sağlam bir arkadaşlıktan bahsediyoruz biz burada. Buna dikkat etmeniz lazım. Ama biliyorum ki bu kartlara baktığımda şunu söyleyebilirim. Bu güç sizi gerçekten besleyecek, size iyi gelecek ve dolayısıyla bunu kendi arkadaş çevrenizle iletişim kurarken, zaman geçirirken, bir şeyleri paylaşırken de bunu çok rahat hissedeceksiniz. Yani sizin için bir motivasyon unsuru olabilecek nitelikte güçlü bir durumdan bahsediyoruz size. Şimdi burada iş, çalışma ya da hani günlük akan yani hayatın rutin akışında da bir güzel mutlu arkadaşlık ilişkilerinden de bahsedebiliriz. İyi arkadaşlar, arkadaşlarınızla samimiyet kurmayı, onlarla ortak bir şeyler yapmayı, paylaşmayı aslında seven birisiniz, çok seven birisiniz. Hani bu anlamda mert biri olduğunuzu da söyleyebiliriz sevgili arkadaşım. Şimdi yani bu ilişkinin akışında olaylar her neyse gerçekten de sizin faydanıza olabilecek diyebiliriz. Bakın, suların zümrüdü kartı, asa şövalyesi üstünde. Yani bir kere böyle ani heyecanlarınız var mı bilmiyorum ama böyle bir sevindiğiniz zaman çocuklar gibi gerçekten böyle hani sevinciniz yüzünüze vuruyor. Böyle davranışlarınızı, fiziksel bütün hareketlerinize yansıyor mutlu olduğunuz zaman. Yani küçük sevinçler bile olsa gerçekten mutluluğu yaşamayı ve mutluluğu paylaşmayı seven insanlar olduğunuzu görüyorum. Ne güzel, harika. Bizim hayatımızda hep böyle insanlara gerçekten ihtiyacımız var hepimiz. Şimdi geldik Şimdi biz burada bir uyanış demiştik ya sevgili arkadaşım. Bakın devamındaki kartta da bir olgunlaşma sürecinden bahsediyor bize. Şimdi bu yaşanan olay var ya, bu başka bir kişinin size hani yani bir ihanet, bir sadakatsizlik yaşanma durumunun söz konusu olabileceğini, dolayısıyla hani sizin de ona karşı biraz öfke hissedebileceğiniz bir durumun açığa çıkabilme potansiyelinden bahsettik bu kartlara göre. Şimdi bu olay sizi gerçekten de olgunlaştıracak diyebiliriz. İyi gelecek size. Ve siz artık o aşamadan sonra hani nasıl hareket etmem gerektiğini düşünürken bulacaksınız işin gerçeği kendinizi yani. Öyle bir pozisyonda bulacaksınız. Yeni bir hayata başlamak, bütün sıkıntılardan artık kurtulmak isteği ağır basacak burada. Şimdi düşünce, duygu dünyanıza, yani kendi iç dünyanıza dönüp bakacak olursak hani siz ne durumdasınız? Gerçekten de böyle çok düşünen birisiniz. Yani olayları gerçekten düşünüyorsunuz. Hani ne olacak? Belki bu anlamda, belki de hani bu çıkış yolunu bulma zamanlarında, özellikle de şimdiki zaman anlamında söylüyorum. Şunu söyleyebiliriz. Hayatınızla ilgili artık seçim yapma zamanının geldiğini siz de fark edeceksiniz. Yani iki arada bir derede kaldığınızı, bazen hani ne yapmanız gerektiğini bilmediğiniz sabırsız bir dönem içinde olduğunuzu söylemek mümkün bu kartlara göre. Dolayısıyla bu durumda gerçekten sizi oldukça düşündürüyor. Şimdi kartlarınızın genel olarak, yani bir bütün olarak geneline baktığımda kartlarınız aslında çok iyi. Yani bu kadar karamsarlığa ya da bu kadar sizi düşünceye itecek aslında belki durumlarınız var. Belki yaşadıklarınız sizi böyle davranmaya yöneltiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Yani siz her koşulda atacağınız her adımda doğru yolu bulacak kadar güçlü bir şeyiniz var. Yani hani rotanız var. Yani bu kadar aslında üzülmek belki sizin kendi iç dünyanızda size sıkıntı verecek. Ama dışınızda aslında olayların akışı biraz, demek ki şu var. Yani olayları biraz kontrol altında tutmaya mı çalışıyorsunuz? Eğer böyle yapıyorsanız tabii ki bu sizi gerçekten de çok yorar. Ama biraz serbest bıraksanız, bu düşüncelerinizden arınarak gün geçirmeye çalışsanız, biraz akışa bıraksanız, hiç mesela sizi bu kadar üzen, bu kadar düşünmeye iten meseleleri bir kenara bırakın. Ve kendinize lütfen biraz fırsat verin. Mesela bir hafta izin verin. Hiç düşünmeyeceğim. Hiç aklıma gelmeyecek. Geldiğinde de lütfen düşüncelerim uzaklaş diyeceksiniz. Kafanızdan bir atın, bir sıyrılın şu ruh halinden, şu psikolojiden.
Bir şeylerin o kadar güzel, o kadar hızlı bir şekilde değiştiğini göreceksiniz ki gerçekten siz bile şaşıracaksınız. Bakın güneş kartınız gelmiş yani. Hani siz burada kendi duygu dünyanızda kendinizle bir iç muhasebe yapıyorsunuz. Yani çok düşünüyorsunuz. Ama bu kadar gerçekten kendinizi yormaya çok değecek bir durum yok. Çünkü her koşulda yolunuz açık. Kalbiniz güzel bir insansınız, onu söyleyebilirim. Bakın burada çünkü hani paylaşma eli açık bir insandan bahsediyoruz. Sevinçlerini hani arkasında üçüncü, dördüncü gözleri olmayan, sevinci yüzünde, mutluluğu dilinde olan bir insansınız. O yüzden şansınız, bahtınız da gerçekten açık olacak zaten. Fakat siz kendi iç dünyanızda hani ruhsal olarak gerçekten hani ya kendinizi ızdırap edecek bir fırtınalı bir süreç yaşıyorsunuz. Yani öyle ki hani gözyaşı dökmeye sebep olabilecek kadar kendinizi gerçekten hırpaladığınızı söyleyebilirim. Ama bunların hiçbirine gerek yok. Aslında iyisiniz. Yani güçlüsünüz demek istiyorum. Yani iyisiniz derken güçlü birisiniz yani. Onu söyleyebilirim. Şimdi ilişki meselesinde eğer bu hayatınızdaki kişi, hani ilk açılımda çıkan kişi eğer hoşlandığınız ve ilgi duyduğunuz biri ise şunu söyleyebilirim onunla ilgili: güçlü bir erkekten bahsediyoruz. Yani sizin için çok güçlü bir yapıda ve mutluluğu gerçek anlamda hissedebileceğiniz, bir bütünleşme yaşayabileceğiniz, belki burada hani tensel ve ruhsal olarak da hani bana hitap eden biri diyebileceğiniz, mutluluğu da ağız dolusu gerçekten hani kalbinizde hissedebileceğiniz, hayatı paylaşabileceğiniz bir partnerden bahsediyoruz. Bu kişi doğru bir kişi yani demek istiyorum. Bakın en son kart açılımında başında da o gelmişti, sonunda da o geliyor. Ve yine burada da bize en son kartta da bunu ispatlıyor ve ortasında da zaten sizin bu kalp durumuna onay vereceğinizi gösteriyor. Şimdi burada sizi bu kartın açılmasına sebep olabilecek nedense şu. Siz bile bile fark, yani aslında kasıtlı değil ama geldiği noktada bile bile yaptığınız bir hata. Belki bu bir iletişim hatası, belki bir söz söylediniz, belki bir ani bir parlama, belki bir tavır koydunuz. Dolayısıyla bu ilişkiye zarar verebileceğinizi düşünerek bunu telafi etmeye çalışacaksınız. Yani bunu biliniz. Böyle bir çaba ve gayret içinde olacağınızı söyleyebilirim.
Yani sürekli, aslında sürekli düşünüyorsunuz siz karşınızdaki insanı. Sürekli düşünüyorsunuz. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diyorsunuz. Eğer sevgili arkadaşım, yani bu bir genel olarak bir aşk açılımı, işle alakalı olsaydı bunu ifade etmiş olacaktım. Onlarla ilgili daha farklı bir genel açılım yapabiliriz. Daha sonra da tabii ki konuşma açılımı yapacağım. Yani karşı taraf size ne diyor, sizden ne bekliyor ve neden böyle oluyor, duygusunda ne var, tavrında ne var? Onu da bir sonraki videomuzda açacağım. Şimdi biz burada güzel bir ilişkiden bahsettik. Bu kişi bizim için aslında doğru bir kişi ve siz bu kişiyi istemeden karşı tarafı kıracak ve incitecek bir tavır, bir davranış, bir söz, bir hareketiniz olacak. Sonra da bunu telafi etmek için çabalayacaksınız. Ama karşınızdaki insan sizi seven bir insan. Buna emin olabilirsiniz. Her koşulda çözersiniz. İşte onu diyorum ya, siz çok düşünüyorsunuz. Çok gereksiz düşünüyorsunuz. Bu kadar dert etmenize bir gerek yok. Yani bazen olaylar, zaten siz bu kadar şey kontrol hani delisi olamazsınız. Yani güvenmek önemli bir unsur ve dolayısıyla biraz da akışta kalmak çok önemli bir şey. Anın akışına teslim olmak müthiş bir şifa yöntemi. Gerçekten insanı çok iyileştiriyor. İnsan ilişkilerini iyileştiriyor. Hiç olmayacak dediğiniz, yani battı gemiler dediğiniz bir noktada hayatınızın birden o kadar mükemmel bir şekilde değişebildiğini görmeye başlayacaksınız. Ama farkında olursanız bakın yani. Ama burada çok net bir şekilde partnerinizle aranızda geçen bir olay üzerine bu durumu telafi etme çabasına gireceğinizi söyleyebilirim. Burada bir problem yapmışsınız, yani bir hata var burada. Ama siz de onu fark edeceksiniz. Zaten düzeltmeye gideceksiniz, toparlayacaksınız onu diyebilirim. Şimdi burada bakın siz kalp kartınıza baktığımda burada diyor ki bize sorumluluk ve uyum var bu ilişkide, bu partnerde. Yani sabrın ödülü olacak ve dolayısıyla bu ödül size güzellikle gelecek. Onu söyleyebilirim. Zaten şunu söyleyebilirim. Kendi iç dünyanızdaki bir kendinizi baskılandırmanız var ya hani. Siz artık nasıl davranmanız gerektiğini çok iyi öğreneceksiniz. Onu söyleyebilirim. Bu sizi zaten burada ne demiştik? Bir uyanış ve bir olgunlaşma, artık nasıl hareket edeceğimizi söylüyordum. Kartımız da bunu söylüyor. Şimdi son çıkış kartlarımıza geldiğimizde de diyor ki Güzel bir erkek var burada, güçlü bir erkek var. Ama biraz hani sözünü söyleyen, hani nasıl diyeyim, hani biraz tavrı itibariyle hani dobra bir erkekten bahsediyoruz. Mantık, zeka ve kurallar konusunda net düşünen birinden bahsediyoruz. Yani çok her şeyle net olan bir erkekten bahsediyoruz. Şu kartı da göstereyim size sevgili arkadaşlarım. Şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Uzun bir yaşlılık dönemi yaşayacağınızı görüyoruz. Biz şimdi kartlarımıza baktığınızda hani bilin, bunu bilin lütfen. Uzun bir yaşlılık döneminiz olacak ve barış zamanı yakın. Merak etmeyin. Sağlam temelli adımlar atılıyor. Son sözüm budur. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Görüşmek üzere.